Çakra, Hinduizm ve Budizm gibi Doğu dini ve felsefi geleneklerde bulunan enerji merkezlerini temsil eden bir terimdir. Sanskritçe kökenli olan çakra, dönen tekerlek veya dönen daire anlamına gelir. Çakra kavramı, bedenin belirli noktalarında bulunan ve yaşam enerjisinin, prana veya chi akışını düzenlediğine inanılan enerji merkezlerini tanımlar. Geleneksel olarak, insan bedeninde 7 ana çakra bulunduğuna inanılır, her biri belirli bir renk, sembol ve özellikle ilişkilendirilir. Birinci kök çakra, Muladhara omurganın tabanında yer alır ve hayatta kalma, güvenlik ve temel ihtiyaçları temsil eder. Genellikle kırmızı ile ilişkilendirilir. İkinci sakral çakra, Svadhisthana alt karın bölgesinin hemen altında yer alır ve duygusal denge, yaratıcılık ve cinsellikle ilişkilendirilir. Genellikle turuncu ile ilişkilendirilir. Üçüncü solar plexus çakra, Manipura göğüs ile karın arasında yer alır ve öz saygı, özgüven ve kişisel güçle ilişkilendirilir. Genellikle sarı ile ilişkilendirilir. Dördüncü kalp çakra, Anahata göğüs bölgesinin ortasında yer alır ve sevgi, bağlılık ve empati ile ilişkilendirilir. Genellikle yeşil veya pembe ile ilişkilendirilir. Beşinci boğaz çakra, Vishuddha boğazda yer alır ve iletişim, kendini ifade etme ve anlama ile ilişkilendirilir. Genellikle mavi ile ilişkilendirilir. Altıncı üçüncü göz çakra, Ajna alın bölgesinin ortasında yer alır ve içgörü, intuitif bilgi ve bilinçlenme ile ilişkilendirilir. Genellikle mor veya indigo mavisi ile ilişkilendirilir. Yedinci taç çakra, Sahasrara başın üstünde veya tepesinde yer alır ve ruhsal bağlantı, aydınlanma ve evrensel bilince ulaşma ile ilişkilendirilir. Genellikle beyaz veya mor ile ilişkilendirilir. Çakraların dengeli ve açık olması, fiziksel, zihinsel ve duygusal sağlığı teşvik edebilirken, dengesizlikler veya tıkanıklıklar fiziksel veya duygusal rahatsızlıklara yol açabileceği düşünülür. Yoga, meditasyon ve enerji çalışmaları gibi yöntemler, çakraların dengelenmesine ve enerji akışının teşvik edilmesine yardımcı olmak için kullanılabilir. Çakra konsepti, Doğu felsefelerine ve dini inançlara dayanan bir gelenek olup, kişisel gelişim ve ruhsal uyanış amacıyla kullanılır. Ancak, bilimsel bir temeli olmayan ve farklı yorumlara açık bir konsepttir. Bu nedenle herkes için geçerli bir inanç veya uygulama olmayabilir.